Sema kapılarının açıldığı zaman dilimi saatler vardır. Bu saatlerden bahsedeceğiz ve o saatlerde yapılan bütün dualar da Allah'ın lütfu ve inayetiyle reddolunmaz kabul edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed şöyle buyurdu. Dört yerde semanın kapıları açılır ve duaya icabet olunur buyuruyor. Birincisi Allah yolunda saf bağlandığı zaman. İkincisi yağmur yağarken. Üçüncüsü namaz kılınırken. Dördüncüsü Kabe görüldüğü zaman. Kaynak Suyuti El Cami'us Sagir. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.